Beyler ne izliyorsunuz?
Ya haber falan kanka ya.
Oğlum bakıyoruz haberlerde işte bizim yaptıklarımızla alakalı şeyler var mı yani? Haberlere çıkmış mıyız?
Ha.
Aç kapıyı polis aç.
Lan.
Ah, kapı çalıyor.
Ben bir tuvalete gideyim.
Kapı mı çalıyor?
Açtım. Buyurun.
Hakkınızda suç var. Bizle karakola kadar gelmeniz lazım.
Ben mi?
Kim?
Evet.
Kim kim?
Hepiniz.
Ee,
Hepimiz mi?
Hepiniz.
hepimiz. Nasıl?
Atlayın arabaya gidiyoruz.
Nasıl oğlum ya? Ne yaptık ki?
Ne yaptık biz? Tamam bir arabada sorarız.
Evet, ne yaptık
Karakolda
Binin bir.
oğlum biz?
görüşürüz. Atlayın.
Biz bir şey yapmadık.
Beyefendi, polis bey kap- önde kadın evimize silah sıkıyor ya. Kafası güzel.
Yani gidiyorsunuz, biz evde oturan bizleri yakalıyorsunuz ama yani evde masumca oturan bizleri yakalıyorsunuz ama kadın da bize sıkıyor yani.
Karakolda görüşürüz.
Yani
Sonra ekip yollayacağız oraya. İlk önce karakola gidelim.
Biz bir şey yapmadık ki.
Karakolda görüşürüz.
Allah Allah. Biz ne yaptık kanka?
bize bilmiyorum en son yani.
Yaşar sussan oğlum, niye bahsediyorsun?
En...
Daha kötü ceza yiyeceksin.
Tamam. Ha, biz en son A V M'ye gitmiştik ama orada oturduk sadece yani. Da o da daha dün yani.
Geçin içeri.
Aynen.
Neyse tamam.
Aynen. Bakalım bir müdür.
Gelin.
Tamam memur bey.
Birisini öldürmüşsünüz. Bu yüzden sizi birazcık karakola
Yaşar sakın buna yaptığınız şeyleri anlatmayın beyler.
Tamam zaten oğlum.
misafir et.
Tamam.
Gelin.
Anlatmayın yoksa işimiz biter, haberiniz olsun.
Biliyoruz biliyoruz.
Gidiyoruz.
Geçin. Üçünüz geçin.
Bir, bir saniye daha
Sen bekle. Sen buraya gel. Sen diğer tarafa gel.
Kanka.
bizim yani sorguya çekmeden neden hapise atıyorsunuz?
Bir şey diyeceğim.
Geç lan.
Evet.
Az bekle.
Memur bey niye sorguya çekmediniz bizi?
Evet, biz bizi niye sorguya çekmediniz?
Birazdan.
Biz bizi bir yorgulamanız gerekmiyor mu?
Aynen yani bizi şu an haksız yere suçluyorsunuz.
İlk başta bekletilir. Geçin azıcık bekleyin.
Kanka, Yaşar kanka.
Hah, efendim.
Burada bir yer var. Oradan çıkabilir miyiz acaba?
Oğlum bir dur ya.
Yukarıda.
Bilmiyorum.
Ben kapıdayım. İşleminizi yapıp gelip sorguya götüreceğim.
Polis orada hala bilgisayarla uğraşıyor.
Ne yapacağız acaba?
Geliyor.
Uslu duruyorsunuz değil mi? İşlem kaydınızı yaptım.
Tamam tamam.
Tamam aynen ses.
Aa, galiba sorguya çekecek bizi.
Bence de.
Mantıken.
Yaşar ilk sen gel.
Tamam. Adamı nereden biliyorsunuz memur bey ya? Gerçi dosyalardan falan olabilir ya.
Öldürmüş sizi silahınızın mermisinden o yüzden sorguya alıyoruz.
Olabilir olabilir.
Geçin.
Efendim?
Evet, e, diyeceğiniz bir şey var mı? Neden öldürdün?
Kimi?
Memur bey, kimi öldürdüm ben ya?
Bilmiyorum.
Kim? Ben kimseyi öldürmedim.
Yani öyle deniliyor. Kamera kayıtları var. Bilmiyorum diyemez. Çünkü kamera kayıtları var. Me- sizin merminizden çıkmış silah.
Ah, of.
Yani
Yani her şeye baktık sizi gösteriyor ve korumaları.
İçeride mi çocuk odası bazaların altlarını kaldırdıydım.
yani e, memur bey ben de tamam mı? Beyefendi yani e, memur bey benim onunla bir kabahatim yok. Ben ona, o adam bize çok fazla saldırdı. Siz ona ceza kesmediniz. Biz onun cezasını kestik. Memur bey tamam, o silahı indirin ya. Olmaz öyle.
Tamam, doğruları söylüyorsun diye kabul ediyorum. İnanıyorum ama araştırdıktan sonra bir şey çıkarsa çok kötü.
Yani, umarım sanmıyorum ama neyse.
Beş yıl Neyse hadi
Mahkeme ne zaman? Yani ben onu merak ediyorum.
mahkeme şu an e, diğer kişilerin de sorgusu belli olsun söylüyoruz.
Tamam, tamamdır.
Ebru Bey beni çıkartacak mısınız artık?
Bekle azıcık.
Heh, tamam.
Gel.
Ah, girecek miyiz ya?
Hadi hadi.
Hala neden çıkartmıyor bu bizi?
Lan hadi oğlum Enes, hadi lan.
Ah.
Dayak yemek şimdi polisten.
Gel.
Aha bu sefer de Görkem'i soruşturmaya alıyor.
Buyurun sorguya götürüyoruz. Kalkın.
Ah, uyumuşum.
Kalk hadi.
Uyumuş musun? Görkem senden her geçen gün daha da e, sen her geçen gün daha da değişiyorsun.
Çabuk hadi hızlı ol. Geç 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 otur. Evet, e, Yusuf Faruk Bey'i öldürmüşsünüz. O yüzden sizi sorguya aldık. Ne demek istersin? Bir fikir var mı?
Ya önceki arkadaşlar da demiştir. Biz o gün Faruk'u falan öldürmedik. Biz o gün arkadaşlarla restoranda A V M'de yemek yiyorduk yani. Yani bundan başka bir şey bildiğim yok.
Ama kamera kayıtları var. Ve silah
Ya o kadar kişi var bizim kılığımıza girebilen. Neden bizden şüpheleniyorsunuz? Ya belki bizim düşmanımızdır da bizden yani şüphe yani bize sinirlidir de bizim kıya-, kılık kıyafetimize girip Yusuf Faruk'u öldürmüştür. Yani neden sadece biz?
ama silah mermisi de sizden baktım.
Silah mermisinden silahın hangi şeyden çıktığını, kimin ateş ettiğini öğrenemezsiniz.
Var.
Bunu daha öğrenemediniz mi? Polis olmadığım halde biliyorum bunları.
Silah, silah sizin üzerinize kayıtlı.
Onu bizim adımıza da yaptırmış olabilirler yani. Çok yasal olmayan işler var. Yani bu yüzden haksız yere tutukluyorsunuz bizi. Yani gözaltına alıyorsunuz.
Tamam o zaman. Ee, gözetmeli olarak sizi serbest bırakıyorum.
Ya aslında yani gözaltına almanız, hatta sorguya çekmeniz bile gereksizdi ama neyse. Tamam.
Aha araba gelmiş. Gelseniz abi.
Evet geldi.
Esat yırttın ha. Allah orada tuvalete gittin. Maşallah.
Aynen son anda.
Ancak hakkımızda büyük bir dava açılabilir beyler.
Nereye gidelim?
Evet sür Sabri.
Gelin.
Mi çıkacak?
Ofise mi geldiniz lan? Oğlum ofisi
Gizli gizli.
Hadi.
niye böyle yapmışsınız siz ya? Allah Allah.
Yine bölge e, böyle oldu biraz. Kat.
Maşallah güzel yapmışsınız ama ha. Maşallah bunu nasıl becerdiniz lan?
Evet teşekkürler.
Abi sana süpürürsün neden?
Polis şeyini nasıl buraya getirdiniz?
Senin bu sayede, Esad'ı bu sayede.
Banka bile var. Vay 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 vay. Yalnız bayağı iyi olmuş. Aferin.
İçerideki
Neyse tamam. Gelin eve gidelim şimdilik. Yarın gene geliriz çünkü bayağı bir şu anda bayağı düşünmemiz lazım ne yapacağımız hakkında.
Peki. Hadi.
Hadi bakalım.
Beni de bekleyin.
Herkes burada mı?
Bekleyin beni.
Burada burada.
Bekle bekle.
Tane daha
Beni
Esat
gizli var biliyor musun?
bekleyin.
Esat tuvalete geçmiş.
Ama orada göstermeyeceğim.
Gelin gelin. Polis geldi sandı.
Göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Allah Allah.
Arkada polis var. Dikkatli olmamız lazım.
Soldan git soldan.
Abi göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Bizi takip ediyor polis.
İkisinden
Eve çık eve. Direkt dümdüz.
Geldim.